Şirin Mutfağım'dan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Soğan dolması yapıyoruz. Lezzet garantili bir tarif. Buyurun yapılışına geçelim. Öncelikle soğan dolması için sekiz adet büyük boy soğanı soydum, hazırladım. Bu şekilde videoda gördüğünüz gibi orta kısmına kadar bıçak yardımıyla kesiyorum. Soğanlarımızı haşlayacağız. Uygun bir tencereye soğanlarımı aldım. Üzerine kaynar su ilave edip haşlayacağım. on beş dakikada haşlanmıştı benim kullanmış olduğum soğanlar. Siz on beş dakikanın sonunda soğanlarınızı kontrol edin. Eğer pişmediyse biraz daha pişirebilirsiniz. Çok pişirdiğiniz zaman e, sararken dağılabiliyor soğan. Az da pişirince yine e, sararken zorlanabilirsiniz. Bu arada iç harcımızı hazırlayalım. iki yüz gram kıymayı kabıma aldım. Bir küçük boy soğanım vardı. Yine ince ince doğradım. Kabıma ilave ediyorum. Çeyrek demet maydanozum vardı. Doğradım. Yine kabıma alıyorum. Bir su bardağı pirinci yıkadım. İlave ediyorum kabıma. iki diş sarımsağı rendeledim. Sarımsağımı ekliyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Bu arada videonun açıklama kısmına detaylı malzeme listesini ekleyeceğim. Ee, baharat miktarları orada yazıyor olacak. iki çay kaşığı tuz ilave ettim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. bir yemek kaşığı nar ekşisi kullandım. bir tatlı kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Ve malzemelerimi güzelce yoğuruyorum. İç harcımız hazır. Soğanlarım haşlandı bu arada. Dediğim gibi benim e, kullandığım soğanlar on beş dakikada haşlandı. Bu şekilde e, soğanları tek tek ayırıyoruz. Bu ara kısımda kalan zarları alıyoruz. Zarıyla birlikte sarmıyoruz dolmayı. Öncelikle soğanlarımı e, temizleyip hazırlıyorum. Daha sonra dolmamızın sarma işlemine geçeceğiz.
Evet, dolmalarımızı sarmaya başlayabiliriz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar harcımdan dolmamın içine, daha doğrusu soğanımın içine yerleştiriyorum ve sarıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde sarılıyor e, soğanlar. Evet, dolmalarımı hazırladım. Ben şöyle fırında pişireceğim. Borcama diziyorum dolmaları. Bence e, bu tarifi deneyecekseniz eğer fırında yapmalısınız. Çünkü fırın ayrı bir lezzet katıyor bu yemeğe kesinlikle. Soğan karamelize oluyor ve daha lezzetli oluyor. Evet, vermiş olduğum ölçülerden bu kadar e, soğan dolması elde ettim. İç harcımdan şöyle iki yemek kaşığı kadar artmıştı. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı domates salçasını kabıma aldım. Üzerine bir yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. iki su bardağı e, sıcak su ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Zaten dolmanın iç harcına da tuz ilave etmiştik. Benim için yeterli geldi bir, e, bir çay kaşığı tuz. Hazırlamış olduğum sosu yemeğimin üzerine döküyorum.
Son olarak şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını, hatta bir yemek kaşığından da biraz fazlaydı, üzerine koyuyorum bu şekilde. Lezzetine lezzet katalım. Dolmanın üzerini şöyle yağlı kağıdı ıslattım. Kapatacağım ki üzeri direkt yanmasın. İyice piştikten sonra üzerine açacağım. Ondan sonra üzerinin kızarmasını sağlayacağım. Yemeğim fırına girmek için hazır. Benim fırınımda iki yüz derecede yaklaşık kırk dakikada pişti. Yağlı kağıdı üzerine koydum. Dolma piştikten sonra üzerinden yağlı kağıdı aldım. Bir beş dakikada o şekilde fırında tuttum. Üzeri açık. Son olarak da üzerine maydanoz serpiyorum ve yemeğimiz servise hazır. Evet, şöyle tabağa alarak size içini de göstermek istiyorum. Görüntü yeterince iştah açıcı zaten. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Dediğim gibi kesinlikle bu yemeği yapacaksanız fırında denemelisiniz. Evet, hem şöyle dolmamı servis ederken aynı zamanda da size veda edeyim. Böylelikle bir tarifin daha sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki yeni tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.